Kamera kayıtta. Hayır, hayır, çekiyorum. Bu arkadaş acemi olsa yere yapışacak. Çocuk.
Oha, ne oldu lan? Eyvah, motora bir şey oldu. Aa. Oğlum ne oldu lan öyle? Dur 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 dur. Aa.
Arkadan it kanka, arkadan.
İdiyor mu? Bekle bekle, öyle değil. Kanka dur bekle. Heh, tam oldu oldu.
Kanka kilitledi.
Ne kilitledi? He. Dur bekle. Bekle dur.
Kaldır kanka.
Sen it, sen it, sen it, sen çek. Bekle dur. Bekle dur. Oğlum bu ne?
Oğlum kilitledi lan.
Sağ olasın.
Kafa üstü gidiyordum az kalsın.
Ne yapıyorsun amına? Kamera kayıtta. Hayır, hayır, çekiyorum. Hayır. Bu arkadaş acemi olsa, bu arkadaş acemi olsa yere yapışacak.
Ne oluyorsun? Çekil bakayım, polis memuruyum ben. Çık bakalım ya.
Çocuk.
Beni öldürürsün.
Bir şey göstereyim, çekil bakayım ya.
Tamam abi, tamam abi.
Ne?
Hayırdır, ne var?
Beni öldürürsün.
Ne oğlum, önümü kesiyorsunuz, hayırdır?
Bak beni öldürürsün.
Hayır.
Çekiyor mu kaydı?
Özür dile.
Çekiyorum, çekiyorum.
Tamam hadi al bakalım.
Tamam.
Özür dile. Özür dile gidelim.
Hayır, adam acemi olsa ne olacak?
Ne özür dileyeceğim sen? Sen ne özür dileyeceğim ben?
Frene bassa ne olacak?
Ne özür dileyeceğim?
Özür dileyecek.
Ön mü kesiyorsunuz lan siz burada? Hayırdır, dağ başı mı burası?
Özür dileyecek.
Ne önünü keseceksin?
Daha başı falan değil.
Kimsiniz siz lan? He?
Özür dile gideyim.
Gitmiyorum hadi. Tamam gitme lan, bekle burada. Bekle tamam.
Tamam bekliyorum. Polisini çağır. Polisi çağır.
Tamam git çağır.
Kamera kayıttaydı. Ne yaptığını da gör.
Ne yaptığını da gördük, tamam mı? İstersen polis memuru ol. Bunu yapmaya hakkın yok. Bu arkadaş acemi olsa frene bassa düşecek çocuğu.
Bak önümüzü kestiğini gördün değil mi sen?
Çocuğu ezsen ne olacak?
He?
Ezsen ne olacak?
Sen beni etsen ne olacak? Ya çağırsın, sıkıntı yok. Ön kesme diye bir şey yok.
Tamam.
Motorum arızalandı, önüne kadar çekebildim derim,
Sıkıntı yok. Tamam.
Tamam çekil oğlum o zaman.
geçerim. Ben daha önce yaşadım bu durumu.
Plaka da yok zaten.
Plakan da yok. Plakan da yok.
Bırak bırak, devam et, devam et. Bırak devam et ya.
Ya birader, birader. Yakışıyor mu ya? Yakışıyor mu ya?
Şuna bak lan. Biz motorculara saygı gösteriyoruz. Adam ne üstümüze vuruyor diyor. Şuna bak ya. Biz sizden daha iyi düşünüyoruz lan.
Tamam baba, gerek yok. Tamam.
Hala geliyor lan. Hala geliyor lan.
Full yağ akıyor. Çok güzel. Ara trafiği. Ara trafiği. Güzel vurdun arkadan, ara şimdi trafiği.
Ara trafiği ha. Deminden beri
Arayalım, hiç sıkıntı değil.
Ara. Güzel vurmuş. Bilerek yaptım. Hiç sıkıntı değil. Hiç sorun değil birader. 155. İçeride herkes var.
Ara, buyur buyur.
Önüme bilerek geçiyorsun. Hadi bakalım.
Ben şeridimde gidiyorum. Sen yan tarafa geliyorsun.
Hayır, şeridimde gitmiyorsun. Yine bilerek önüme geçtim.
Hiç alakası yok. Buyur ara gelsin, tutanak tutalım.
Hadi bakalım, bilerek önüme geçiyorsun. Hadi.
Hiç sıkıntı değil.
Ben sağdan geliyorum tek tek. Ben kavga etmiyorum. Benlik sıkıntı yok. Ben dedim sadece trafiği arayalım. Benlik bir şey yok. Tamam aile olabilir. Ben kavga etmiyorum zaten. Ben kavga etmiyorum. Yanlış anlama sen. Arkadan çarptı. Ben de dedim ki arayalım o zaman trafiği. Kavga falan etmiyoruz hiçbir şekilde.
Ödüm patlıyordu yani benim. Ne oluyor?
Abi şöyle bir kapat bir motoru.
Ne oldu abi?
Lan motoru bir kapat, kapat sen de.
Ne oldu?
Kapat hele. Hayırdır mahalleyi mi kurdunuz siz burada sabahtan beri dolaşıyorsunuz?
Yok abi biz mahallenin
Video çekiyor.
Ne kanalı bu ne?
Bak bir dakika dayı, kamera böyle bir dakika.
Bak hele.
usta biz
Ben daha önce
Kapat sen de anahtarı.
yok kalsın üstün, kalsın üstün.
Kapat bir kapat. Kapat dedim.
Abi biz bak bir dinlesene.
YouTube kanalım var dayı. Ben daha önce 19 Mayıs'a girdim, videosu girdim.
Burası 19 Mayıs değil ha baba.
Bu Kiremithane gençlerini ben çekiniyorum dayı. Yani bizim kötü bir niyetimiz yok.
Bizim kardeş bak buranın asmı var, düşmanı var, şeyi var, cartı var, curtu var bak ha.
Buranın 9'a çevirmeye çalışsan çok çok ters olur. Çok çatışma olur.
Hocam biz hasım masım değil bak bir saniye dinle.
Tutarım şimdi.
Bir saniye dinle. Biz hani Adana'da bu mahalle ünlü biliyorsun, hani Kiremithane Mahallesi falan diye, Kiremithane diye ünlü. Biz sadece mahallenin tanıtımı yapalım diye videolarımızı açtık, kameralarımızı açtık, mahalleye girdik hani.
Bak burası pek tekin bir yer değil ha.
Bak herkes şimdi silahlandı size bak.
Bak alırlar motorları altınızdan ha.
Herkes silahlandı size bakıyor şimdi.
Doğrudur.
Ya yok bizim hani şey diye
Yani şimdi biz dediğim gibi hani biz öyle bir video çekmeye girdik. Hani dedik bir bakalım bir akşam vakti böyle bir gezelim, bir nasıl bir mahalle diye görelim dedik.
Allah Allah.
O şekilde
Bro sizin
Allah Allah.
şey yaptık.
benzer dizime girdiniz mahallede giremezsiniz yani.
Vallahi dayı yani sıkıntı olacağını bilseydik biz şey yapmazdık yani bir problem yok hani biz
Baba bak sabahtan beri izliyorum, üçüncü geçişimiz lan.
tamam da mahalleye bilmiyoruz ki ara sokaklardan giriyoruz, denk geliyor, bir daha çıkıyoruz yani.
Polis misin sen?
Daysınlar şunları söyleyin de.
Yok dayı ne polisi ya biz polisle
Kapı çıkarsana be.
yok kamerayı çıkarttı.
konuşuyoruz. Tamam dur.
Zaten bak benimki kayıtta değil bak.
Olacak.
Benim kameram kayıtta değil, çalışmıyor şu an.
Ya bizden yana sıkıntı olmaz dayı, istiyorsan paylaşmayız da problem yok ama hani bir dedik öyle mahallenin gençlerini görelim.
Baba paylaşamam zaten.
Ya paylaşılacak bir
Neye bakacağız? Neye bakacağız?
Tamam dayı paylaşmayız.
ya paylaşmayacak bir yok, paylaşmayacak bir şey yok ki şu an.
Paylaşamam zaten, paylaşamam. Paylaşamam.
Ya
Yok paylaşmayacak bir şey yok.
Bak hele tamam diklenmeyin.
mahalleyi paylaş.
Yani
Bak hele bak. Benim canımı sıkmayın.
Tamam dayı tamam sakin.
lan hocam ya gerek yok, bir şey söyle, gerek
Ne oluyor? Hayır.
Oğlum bak sıkarım ha topunuza.
yok abi bak gerek yok, tamam gerek yok böyle şeylere, tamam gidiyoruz biz tamam.
Ne gülüyorsun lan gevşek gibi?
Hadi lan.
Gülmüyorum ustam, benim kafamda.
Konuşmayın hadi.
Oğlum bak Alayım
Tamam tamam Yusuf hadi atla gidek ya, tamam tamam abi, bak kameralar kapalı kapalı. Kamera
Binin gidin siz, motoru getiririz biz.
yok.
Tamam bin getiririz biz ya.
Abi versene. Tamam biz gideceğiz.
Tamam binin gidin, al motorunu, hangisini alıyorsunuz?
Ver. Ver abi, bu benim, bu benim, tamam gidiyoruz abi, tamam.
Tamam al gidin.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you.